Ses. Heh, geliyormuş. Bari ne yapayım? Şeyde bekleyeyim, roketlik. Gireyim bir. Ben de hemen geleyim bir. Geldim. Şuraya chatimi koyayım. Olur herhalde şöyle. Bir kutum. Hı. Heh. Şimdi şuradan ne çıkarmıştım ben ya? Yok, bir şey çıkmamış. Not. Yeni gol efekti gelmiş. Play offline. Şu harita iyi. Ha, şimdi oldu. Botrix gelmiş.
Şu oyunun da bağımlısı oldum resmen ya. Bir de Valorant. Yayında Botrix var galiba. İki kişi gösteriyor. Ama yetişmem lazım. Heh, tamam. Şu anda yayında iki kişi var. Galiba biri Botrix. Diğeri de benim hesap herhalde. Hadi lan. Atar mıyım? Yok. Diyecektim. He, evet, direkten döndüm. Yes. Bir dakika bu arada. Acil bir şey bakacağım.
Geldim. Üf, yanlışlıkla mis gibi kurtarış yaptım. Şuradan bir şey alayım. Cem de Nitro'yu almış ya. İyi güzel dışarı. Hayır. Oh. Kaçırdı.
Yayında galiba tek ben varım şu an. Botrix var bir de galiba. Hayır. Yedik. Çatala mı? Diyeceğim de yerden gitti. Hayır. dört iki oldu. Hayır, power shot geliyor. Yuh. <laughs> Dışarıya. Nitro'yu alalım, uçalım. Hı. Aa, üç kişi olduk. Yoksa Üf, kendi kaleme air dribble attım. <laughs> Oha. F sekiz bastım, hemen klip aldım. Bir arkadaş var, ona hava atacağım. Hayır, Marley'e sekti. Kale boş. beş dört oldu da neyse, comeback gelir ya, sıkıntı yok. Gelecek. Comeback yediysek comeback atacağız. Çatala mı? Yes. Kurtardı ama gol oldu. Şu an acaba kim var var ya, çok merak ediyorum. Çünkü başka bot yok şeyde. Yayına eklediklerimden. Bir Botrix var. Bir kurtarış. Yes. Hayır. Lan Nitro'yu alamadım. Şu ne yapıyor orada? Direğe dayıyor. Hayır. Oh diyecektim. Lan ne oluyor? Marley'i kurtardı ve Marley sayesinde gol attık. Diyeceğim de yetişti ya. Nitrom da yoktu. Tamam, nitro almaya gidelim. Yayında kim var la acaba? Şu an yazı da yok. Çok merak ediyorum. Çatala ama direkt ya. Çok şanssızım. Geçme. Direkten gol oldu. Bende mi öyle gözüküyor, bir bakayım. üç kullanıcı diyor. Dur bakayım. Yok değilmiş de. E ama kim var ki o zaman?
Aha. Yes, adamı patlattım, gol attım. Abi ne oluyor ya? Şimdi bir kişi kaldı yayında. O da benim galiba. Botrix de gitti. Oğlum Botrix bizde gitti la. Üf. Aha hadi lan air dribble. Yok yok yok. Hop orta. Lan ya bot attırıyorduk. Yes. Yes yes yes. Uf ne paslaştılar da dışarıya gitti. Nitro'yu aldık. Aman diyecektim. Kaçırdı. Lan. Oh be, golü çıkardım. Uzaklaştıramadım. Üf, çalım yedik. Koşuyoruz kaleye. Mecburen. Yes, yes. Yes. Oh. <laughs> Yıldı lan. Oğlum yılın kurtarışı. Diyeceğim de yıl bitti. Üf, o kurtarış neydi be? Donmamış baba. Sağ ol Marley. Üf, tam çatal. Dilerim ki mutlu olsun. Normalde şarkı açasım var da işte. Telif. <gasps> Allah satayım. Oh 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 direkt. Yes, bir çalım diyecektim de adam <laughs> gitti. Ramos çalım değil. Hayır. Yes, Marley'i uzaklaştırdım diyecektim Merlin.
Hayır hayır hayır. Yes. Lan Marley orta açtı. Yo. Oh be, kurtardım lan. İyi, Merlin vuramaz. Ben de hemen chat'e bakayım. Yok bir şey. Aman çok kötü yere uzaklaştırdık diyecektim de adam vuramadı, iyi. Üf, kendi kaleme air dribble. Ah be. Aa, gol yedik la. Hiç beklemiyordum. İki kullanıcı var. Hadi lan bu sefer olsun. Lütfen Botrix'le ben değilimdir umarım. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Yes.